Espor gündemden de herkese merhaba. Bu haftaki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Chaos'ta Steel yerine Meksikalı oyuncu Marke oynayacak. Pandemi sebebiyle bölgelere göre online olarak gerçekleştirilen ESL One Köln turnuvasının şampiyonları, Avrupa bölgesi finalde Vitality'yi yenen Heroic, Okyanusya Avant'ı yenen Renegades, Amerika finalde Team Liquid'i yenen Evil Geniuses, Asya VC'yi yenen Tyloo Gaming. Heroic koçu Hand'ın 12 ay, MIBR koçu Did 6 ay, Hard Legion koçu Zoner 2 yıl oyunda koç bug'ını kullanmaktan dolayı cezalandırıldılar. Brezilyalı Imperial takımı iki oyuncusunun Covid-19 pozitif çıkmasından dolayı Avrupa Bootcamp'ini iptal ettiler. Covid-19 oldukları iddia edilen oyuncular ise FNX ve Lucas 1. Blast Pro Series sonbahar turnuvaları organizatörün yaptığı açıklamaya göre pandemi sebebiyle online olarak oynanacak. Ve karşınızda 31 Ağustos 2020 CSGO Dünya Sıralaması. Vitality 1. sıraya kadar yükseldi ve Heroic 7 sıra birden yükselerek 2. sıraya oturdu.
Espor Gündem. Sadece espor.